Herkese merhaba. Ben Doku Deri Sanat Atölyesi kurucusu Esra Alıcı. Bu videoda deri işleme sanatını nasıl sevdiğimi sizlere anlatmak istiyorum. Sanat çocukluğumdan beri hayatımda var olan bir şeydi. Çünkü çizimlerim, resimlerim hocalarım tarafından çok sevilirdi. 2016 yılında geleneksel okçuluk sporuna merak salmıştım. Ve bu sporla ilgili işte onların aksesuarları, kemerleri, işte kolçakları, tirkeş dediğimiz ok çantaları, bunların hepsi geleneksel Osmanlı sanatı, deri işleme sanatıyla üretiliyordu. Burada bir merak etmeye başladım. Daha sonra bir deri ustasıyla tanıştım ve işin inceliklerini ondan öğrendim. Tanıştığım deri ve üzerine sanatımı icra edebilecek olmam beni çok heyecanlandırmıştı. Ben de yavaş yavaş denemelere başladım. Evdeki ufak tefek aletleri kullanarak deri üzerinde acaba çizimlerim nasıl görünür diye merak etmeye başladım. Daha sonra deri işleme ve boyutlandırma konusunda uzmanlaşmaya başladım. Bu sanat beni durdurdu. Yani masa başında durmamı sağladı. Durmak ruhuma iyi geldi. İyi geldikçe ben bu sanatı daha çok sevmeye başladım. Derken cüzdan, kemer, çanta ne yaptığımın bir önemi yoktu. Aklımdaki tasarımları ortaya koymam ve onları kullanıyor olmam beni çok mutlu etmeye başladı. Sonrasında da bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlarla paylaştım veya satın alıp sahip olmak isteyen arkadaşlarla tanıştım, onlara ürünler çıkartmaya başladım. Ve ben 2016'dan bu yana kendi kariyerime bir son vererek deri işleme sanatçısı olarak hayatıma devam etmeyi tercih ettim. Atölye kurma hayalimi en azından çocuklarım büyüyene kadar ertelemek zorundaydım. Buradan yola çıkıp evimde bir odamı boşalttım ve orayı atölyeye çevirdim. Orası artık benim bir tür mabedim haline gelmişti. Sanatımı icra etmek, tarzımı orada yansıtmak, derilerle hemhal olmak, hem çocuklarımla birlikteydim hem de bu sanatı yapabiliyordum. Çok mutluydum. Şimdi artık onlar büyüdükten sonra Doku Deri Sanat Atölyesi hayalini gerçekleştirdim. Burası kurulalı yaklaşık bir yıl oldu. Fakat sanki hep bu işi yapıyormuşum, var olduğumdan beri bu işin içindeymişim, bu atölyenin içindeymişim gibi hissediyorum. Buraya geldiğimde kendimi rahatlamış, huzur bulmuş, sanki bir meditasyon alanına gelmişim gibi hissediyorum. Mabet deme sebebim bu aslında. Burada bir ürünü yapmaya başlamak, Onu renklendirmek, onun üzerine figürler işlemek ve sonuçta kullanılabilir bir halde bir deriyi elime alabilmek belki de şu an beni dünyada mutlu eden en önemli şeylerden biri arkadaşlar. Evimin bir odasında başlayan atölye maceram şu an burada Doku Deri Sanat Atölyesi'nde devam etmekte. Aklımdaki, hayalimdeki tüm tasarımlarımı günlük hayatımızda kullanılabilecek ürünlere yansıtmaya başladığım yer aslında burası. Doku Deri Sanat Atölyesi'nin kuruluş amaçlarında en önemlisi diğer insanlarla bu bilgileri paylaşmak arkadaşlar. Bu YouTube videolarımın amacı da bu aslında. Burada da yine bilgilerimizi paylaşacağız uzaktaki arkadaşlarıma ulaşmak istediğimiz için. Çanakkale sınırlarında veya yakın şehirlerde yaşayan insanlarla da atölyemde buluşuyoruz hep beraber. Onların sorularını cevaplamak, onlar deriye zaten ilgiliyse üzerine sanat katmak veya hiçbir bilgisi yoksa baştan sona deri nasıl işlenir ve nasıl bir ürüne çevrilir bunları görüyoruz. Bunun dışında ben burada yalnızken çalışmayı seviyorum. Ürünlerimi çıkarırken, tasarımlarımı yaparken yalnızlığa ihtiyaç duyuyorum. Akşam saatlerini kullanıyorum bunun için. Atölye çalışmalarım dışında benden tabii ki istekler oluyor. Çoğu insan kendine özel, kendine özgü ürünler kullanmak istiyorlar ve üzerinde işte şöyle bir figür olsun diyorlar. Yani kişiye özel çalışmalar talep ediyorlar. Ben de onların istekleriyle kendi sanatımı harmanlıyorum ve ortaya bir ürün çıkarıyorum. Renk, boyut, tasarım tamamen onların istediği gibi oluyor. Tarzları neyse ona göre bir ürün çıkartıyoruz. Burada çıkardığım ürünlerde zaten haute couture terimiyle bilinen tek ürün, dünya üzerinde tek ürün olması en önemli özelliği. Çünkü ben aynı ürünü ben bile tekrar yapacak olsam aynısı olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bu ürünün sadece kendisinde bulunacağını bilmek o ürünün sahibini mutlu eden bir ayrıntı. Bu atölyenin amaçları arasında da zaten sizleri mutlu etmek var. Atölyede üretim yaparken handmade çalışıyorum. Yani el yapımı tüm ürünlerimiz. Burada hiçbir şey için makine kullanmıyorum. Mesela işte bir çantanın dikişi yapılacak. Tüm delikleri tek tek ellerimle açıyorum. Tüm dikişleri tek tek ellerimle yapıyorum. Veya kesimi ellerimle yapıyorum. Hiçbir makine olmaksızın sadece deri bıçaklarımla ve cetvelimle ve kesme tahtamla ürünlerimi çıkartıyorum. Şimdi Çanakkale'de, Kepez'de, Doku Deri Sanat Atölyem'de hem bu bilgilerimi kullanarak sizlerin istekleri doğrultusunda tarzınızı deriye yansıtıyorum. Hem de bunu öğrenmek isteyen arkadaşlarıma, dostlarıma, çünkü bir süre sonra sanatla ilgilenen insanlar dostluk da kuruyorlar, biz de öyle yapıyoruz. Onlara burada bu işin inceliklerini bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum.
Dünyada handmade terimiyle bilinen el yapımı işler için benim bir tanımım var. Bence handmade bir hata yapma sanatıdır arkadaşlar. Hata yapmak üzere bu atölyede buluşmak istiyorum sizlerle. Bu videomda biraz kendimden bahsettim fakat bundan sonraki videolarda tamamen deriyi anlatacağım. Deri kesimi, kalıbı, işlemesi, sanatı, zanaat kısmı, merak ettiğiniz her şeyi bu kanalda bulabileceksiniz. Sizin sorularınızla da yönlendireceğim. Kendi bildiklerimi zaten anlatacağım. Dolayısıyla burada karşılıklı bir diyalog gibi düşünebilirsiniz. Birlikte YouTube videoları çekmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Derinin her daim sanatla buluşması dileğiyle hoşça kalın.